Reşit.
Ha. Ah, ah, ah.
Ne oldu? Neyin var gene?
Midem ağrıyor az.
Acaba yediğim bir şey mi dokundu ki?
Bilmiyorum. En iyisi uyumak. Uyuyunca geçer. Hadi Allah rahatlık versin.
Dur ben bir şey kaynatıp getireyim.
Yok istemez, istemez, istemez. Hem canım çekmiyor hem de şimdi ağzımın tadı kaçar. Ben biraz uyuyayım geçer. Hadi Allah rahatlık versin.
Hiç uyuyarak geçer mi? Dur azıcık ovalayayım ben. Ne oldu? Neye istemiyorsun?
İ- İstemiyorum değil Hacer'cim. İstemiyorum değil. Ama sen böyle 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 yapınca içim çok fena oluyor. Takatım da yok ondan. Ya ben uyuyayım geçer. Hadi Allah rahatlık versin.
Hayırdır? Neye bakıyorsun saate? Ne işin var?
Yok bir işim yok. Şimdi saat sabah yedide bütün ırgatlar burada olur. Ya şimdi ben bu ağrıyla, bu sızıyla ah kaçta uyuyacağım, kaçta uyanacağım değil mi? Yok yok. En iyisi ben hiç uyumayayım. Ha ben bir banyo yapayım. Hem böyle damarlarım mamarlarım gevşer. İyi olur. Değil mi? Hadi sen yat uyu. Hadi uyu sen. Ben bir banyo yapayım. Ah!
Allah Allah, havluyu da almadı.
Aman Adanalı, canım Adanalı. Ben sana yandım, güzel delikanlı. Hey Gülizar, hele hele Gülizar. Aman Adanalı, canım Adanalı. Allah, güzelim. Kurban olurum güzelim ben. Gel, gel, gel. Güzelim benim. Hey.
Reşit'im.
Ha.
Havlunu almayı unutmuşsun.
Ha. Ha. Sağ olasın. Hadi git hemencecik yat sen. Sabah erken kalkacaksın, uykusuz kalma. Hadi hadi.
Tamam.
Oh. Oh, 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 oh. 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 Mis gibi olduk vallahi. Oh. Ah. Oh. Hacer. Hacer.
Hacer!
Reşit'im, ağam.
Nereden buldun kız onları?
Dolaptan. Yoksam Temmuz'da yirmi beşinci seneyi devriyemiz diye mi aldım bunları?
He, seneyi devriyemiz diye aldım. yirmi beşinci. Aslında ben bilezikleri de tamamlayıp öyle verecektim sana ama sen bulmuşsun işte.
Olsun. Bunca sene sonra bunlar da yeter bana. Hem nicedir yanıma sokulmuyor. Artık Reşit'im beni sevmiyor mu? İstemiyor mu diyordum ama seviyormuşsun. Hem de çok seviyormuşsun. Hadi kocacığım hadi gel gel.